Sevgili arkadaşlarım, hepinize sevgiler, selamlar, selamünaleyküm. Kış günlerine girdiğimiz şu günlerde e, çokça ısı yalıtım anlamında videolar çekip sizlere yayınlamaya çalışıyorum. Bilgilendirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yazın daha çok dekoratif dekorasyon videoları çekmeye çalışırken kışın biraz daha e, zamanın geri olarak izolasyon videolarına, ısı yalıtım anlamında izolasyon videolarına ağırlık vermeye çalıştım. Arkadaşlar ısı yalıtım anlamında e, bir değineceğimiz konu da petekler e, ısı üretiyor. Evimizde mantolama yaparak e, ısının kaçmasını engellemeye çalışıyoruz. Tavanlarımıza dekoratif straforlar kaplayarak e, sıcağın kaçmasını engellemeye çalışıyoruz. Soğuğun evimize girmemesi için dışarılara mantolama yapıyoruz. Evdeki sıcağın kaçmaması için içten veya dıştan mantolama yapıyoruz çeşitli strafor türleriyle. Arkadaşlar petekli evlerde özellikle e, peteğin arkasından e, sıcaklık büyük ölçüde duvardan emilerek e, peteğin yeterince eve sıcağını yansıtamamasını sağlıyor. Peteklerin arkasına da bu anlamda sıcağı emmesini engelleyici, yansıtıcı bir bariyer koymak lazım. Çok faydalı oluyor. Bu anlamda arkadaşlar sizlere üç malzemeyi e, tavsiye edeceğim. Birincisi pratik anlamda straforlu e, parke döşediğimizde parkelerin altına konulan kapron dediğimiz üç milimlik, beş milimlik veya bir santimlik olan e, kapron malzemesi arkadaşlar. Peteğin arkasına koyarak bir e, ısı yalıtım bariyeri oluşturabiliriz. Peteğin sıcaklığının ön yüze doğru yansımasını sağlayabiliriz. Bu bir yöntemdir. Peteğin arkasında duvara monta çubukları vardır. Oralardan kesilip ayarlanır. Bu malzeme arkadaşlar aşağı kadar sokulur, doldurulur. Peteğin sıcaklığını belli oranda odaya yansıtır. Duvarın emmesini engeller. Bu bir metottur. Arkadaşlar ismi kapron. Farklı renkleri belki vardır. Bu yeşil genelde olur. Şöyle şunu koyalım kıyıya. Bir diğer malzememiz arkadaşlar iki santimlik veya üç santimlik de olabilir ama iki santimlikler düz olması anlamıyla daha güzel. Ee, bir X P S strafor duvarın arkasında konulabilir. Bu da bir metottur. Bu da aynı şekilde arkasına aşağı kadar indirilerek sıcağın duvara emilmesini engelleyebiliriz. Yine aynı şekilde neresi engel oluyorsa oralar kesilir, aşağı kadar indirilir. Bu malzeme de bir kadar dibe kadar iner. Arkadaşlar bu da bir metottur. Ee, dileyenler bunu e, bir plastik boyayla da boyayabilir. Beyaz rengi boyarsınız. Petekin arkasına sırıtmasın, pembe gözükmesin derseniz bir e, normal ev boyasıyla boyayabilirsiniz. Boyayı tutar. O anlamda sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bu da metot. Diğer bir arkadaşlar e, malzeme sırf bu için üretilmiş malzemeler var. E, onu en sona bıraktım özellikle.
Arkadaşlar farklı birkaç firmanın bu anlamda ürünü var. Ee, asıl temel malzemesi taş yünü, sıkıştırılmış taş yününden üretilen izopan veya ısıpan diye arkadaşlar e, isimlendirilmiş özel bu iş için üretilmiş malzemeler var. Bu malzemelerin de e, tam e, zaten kalorifer petekleri için üretilmiş. Bir tarafı alüminyum folyo yapıştırılmış, bir tarafı preslenmiş taş yünü arkadaşlar. Bu malzemeleri de edinip şöyle folyo tarafı peteğe bakacak şekilde arkadaşlar koyabilirsiniz. Bak tam arkasına giriyor bu. Tam firma ayarlamış. Bunu da böyle aşağı kadar takılan yerlerden ayrılıp dibe kadar sokulur. Yansıtarak arkadaşlar duvarın gereksiz yere ısınmasını engellersiniz. Sıcaklığın daha çok odaya yansımasını sağlarsınız. Ekstra bir verim elde edersiniz. Kaloriferinizin sağladığı verimi arkadaşlar arttırabilirsiniz. Arkadaşlar bu da bir e, ısı yalıtım çalışmasıdır. E, boyalar, taş yünleri, straforlar, E P S ve X P S olmak üzere taş yünleri ve bu şekilde petek arkası e, ürünlerle, tavan kaplamalarıyla e, arkadaşlar e, ısı yalıtım sağlamaya çalışmalıyız evimize. Yaptığımız çalışmalar evet bir bedeli vardır ama artı katkıları vardır. Cebimize kitaptan bir para çıkar. Bize belki zaten geçinmenin zor olduğu günlerde zahmete sokabilir ama kaloriferlerinizin daha verimli çalışmasını sağlayarak, evinizin daha iyi ısınmasını sağlayarak e, bütçenize bir fayda sağlar. üç yüz beş yüz lira fatura geleceğine iki yüz iki yüz elli lirayla ayı geçirebilirsiniz. Ben kendi evimde tavana olsun, duvara olsun, duvarlara termal boyalarla olsun pek çok yere yalıtım yaptım. Ve bunun meyvesini topluyorum. E, çok cüzi paralarla kışı geçirebiliyorum. E, iki yüz elli liraya geçmiyor dediğim faturalar. Bu ay, e, bu sene ne olur bilmiyorum ama genelde hep böyle iki yüz iki yüz elli lira bandında aylarımı geçirdim. dört ay toplam bin lirayı geçmiyor genelde yaptığım e, doğalgaz e, bedeli. E, sizlere arkadaşlar e, bu da böyle bir e, bilgilendirici video olsun sizlere. Burada e, ürün tanıtımı marka anlamında değil ama peteklerin arkasında yalıtımın önemine dikkat çekmeye çalıştım. Umarım istifadeniz olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar sunuyorum. Kanalımıza hala abone olmadıysanız e, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmuş olursunuz. E, kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar sunuyorum.